Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde aslında bir önceki dersimizle ilişkili bir konuyu işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde organik bileşiklerin sayısının milyonları bulabildiğini söylemiştik. Organik bileşiklerin sayısının bu kadar çok olmasının sebebi aslında karbonun özellikleriyle ilgilidir. Bugünkü dersimiz karbon elementinin özelliklerinin anlatıldığı bir ders olacaktır. Şimdi şuradan bakalım. Karbon elementimiz biliyorsunuz C harfiyle gösteriliyor. Şöyle yapalım. Karbon elementimiz periyodik tablonun 14. grubundadır. Yani 4A grubunda yer almaktadır. Atom numarası 6'dır. Yani çekirdeğinde 6 adet protonu bulunmaktadır. Kendisi bir ametaldir kıymetli gençler. Karbon atomu bir adet ametaldir. Eğer karbon 6'yı dizecek olursak 2, 4 şeklinde dizilir. Görüldüğü gibi son yörüngesinde 4 tane elektronu bulunmaktadır. Eğer karbon atomu kararlı bir yapıya ulaşmak istiyorsa ya bu 4 elektronu vererek dubletini 2'ye tamamlayıp yani artı 4 değerlik alacak ya da dışarıdan 4 elektron alarak bu 4'ü 8'e tamamlayıp oktedini tamamlayacak. Dolayısıyla 4 elektron alıp 8'e tamamlanıp eksi 4 değerliliğini alabildiği gibi 4 elektron verip dublet yapıp artı 4 değerliliğini de ne yapabilir? Alabilir. Dolayısıyla karbon elementi eksi 4 ile artı 4 arasındaki yükseltgenme basamaklarına sahiptir kıymetli gençler. Karbon altının dizilimini yapacak olursak 1s kare, 2s kare, 2p kare şeklinde dizilmektedir. Burada bulunan şuradan son yörüngesini işaretleyecek olursak son yörüngesinde bulunan boş orbitalleri de kullanarak birbiriyle eşdeğer olan hibrit orbitaller oluşturmaktadır. Tabii bu diğer derslerimizden birinin konusu olacak. Dolayısıyla 4 bağ ne yapabilmektedir? Yapabilmektedir. Bunu da size göstereyim. Normalde dizilimi 1s kare şu şekilde dolu. P orbitali 3 tane oluyordu hatırlarsanız. 2 tanesi yarım dolu şu şekilde. Ne yapıyor? Şuradaki tam dolunun bir tanesi sıçrayarak şuraya geliyor. O zaman da bundan enerjisi biraz daha yüksek ama şunlardan da enerjisi biraz daha düşük. İkisinin ortasında şu şekilde kıymetli gençler gösterebileceğim. Dördünün de yarı dolu olduğu hibrit orbitaller oluşuyor. 4 tane orbital yarı dolu olduğu için karbon elementi 4 bağ yapabiliyor. İşte karbon elementinin 4 bağ yapabilmesi karbon elementinin bir sürü organik bileşik oluşturabilmesi imkanını karbona tanıyor. O zaman şöyle diyelim hemen. Boş orbitalleriyle hibritleşme yaparak 4 bağ oluşturabilmektedir. O zaman hemen bakalım kıymetli gençler. Bakın şurada mesela 1, 2, 3, 4 her birini farklı tarafa doğru bağlanmış. Şuraya bakacak olursak kıymetli gençler iki tanesini aynı yöne doğru yapıp birini başka yöne birini başka yöne ya da üçlü bağ yapabilir yanındaki elementle, artık hangi element varsa bir tanesini de farklı bir elementle yapabilir.
Ya da bağlarının ikisini bu tarafla, ikisini de bu tarafla yapabilir. Ama aynı yöne doğru 4 bağ yapamaz kıymetli gençler. Dörtlü bağ yoktur. İkili, tekli, ikili, üçlü bağlar vardır. Aynı yöne doğru dörtlü bağ yoktur. 4 bağ yaparsa farklı yönler ne olmak zorundadır? İlla ki farklı yönde kullanmak zorundadır. Aynı yöne doğru en fazla 3 tane bağ yapabilmektedir kıymetli gençler. Dolayısıyla bu şekildeki yapıları oluşturabilmektedir. Mesela örnek verecek olursak şuradaki yapısına örnek CH4 yani metan gazı olabilir. 4 tane hidrojene bağlanmıştır. Her bir hidrojen farklı yöne doğru bağlanma göstermiştir. Şuradan bakacak olursak buna formaldehit adını veriyoruz biz. Formaldehit bileşiğinde de oksijenle ikili bağ yapıp 4 bağ yapacaktı toplamda. Diğer bağ haklarını hidrojenle ne yapmış? Kullanmıştır. Yapımız formaldehitti. Şuraya bakacak olursak HCN, hidrojen siyanür dediğimiz asit burada söz konusu. Karbonla 3 bağ yapmış görüldüğü gibi azot. Diğer bağını da dördüncü bağını da kimle yapmış? Hidrojenle. Sonuçta 1, 2, 3 ve 4 bağ ne yapmış? Sonuç olarak yapmış kıymetli gençler. 4 bağın 4'ünü de aynı yöne yapamıyor. 4 bağdan en fazla 3 tanesini aynı yöne yapabiliyor. Geriye kalan bir tanesi illaki farklı yönde olmak zorunda kalıyor. Üçünü aynı elementle yapmışsa. Ayrıca bu 4 bağı şöyle de kullanabiliyor. 2 tanesi bu tarafa doğru, 2 tanesi bu tarafa doğru. Mesela karbondioksit molekülüdür bu baktığımız zaman kıymetli gençler. Karbondioksit molekülünde öyledir. Bu taraftaki oksijenle ikili bağ, bu taraftaki oksijenle de ikili bağ yapılmıştır. Toplam yine 4 bağ yapılmıştır. Ayrıca burada gördüğümüz gibi karbon hani toplamda 4 bağ yapıyor kararlı bileşiklerinde. Tekli bağ yapabildiği gibi ikili bağlar, üçlü bağlar da ne yapabiliyor? Yapabiliyor kıymetli gençler. Tekrar söylüyorum, aynı yöne doğru 4 tane bağın 4'ünü de aynı yöne doğru yapamaz. Karbon elementi kendi gibi karbonla değişik şekillerde bağlar yapabilir gene. Mesela karbon karbona tekli bağla bağlanabilir. Karbon karbona ikili bağla bağlanabilir. Gene karbon karbona üçlü bağla ne yapabilir? Bağlanabilir. Mesela şuradakine bakacak olursak buradaki karbon atomu 1, 2, 3, 4 bağ yapmıştır. Şuradaki karbon atomuna bakacak olursak 1, 2, 3, 4 bağ yapmıştır. Mesela gene şuradaki karbon atomuna bakacak olursak 1, 2, 3, 4 bağ yapmıştır. Şuradakine bakacak olursak 1, 2, 3, 4 bağ yapmıştır. Karbon elementi değişik şekillerde ne yapabiliyor? 4 bağ yapabiliyor. İkili, üçlü ya da tekli bağlar oluşturabiliyor. Mesela şuradakine örnek olarak biz neyi verebiliriz? Etan molekülünü verebiliriz. Karbon karbonla tekli bağ yapıp diğer tekli bağlarını da hidrojenlerle yapar ve toplamda 1, 2, 3, 4 tane bağ yapmış olur. Şuraya bakacak olursak karbon karbonla ikili bağ yapıp diğer haklarını hidrojenle kullanılmış. Bunun da adı kıymetli gençler etilendir. Etilen molekülünde de görüldüğü gibi yine karbonlar 1, 2, 3, 4 bağ yapmıştır. Bunun adı da asetilendir kıymetli gençler. Asetilen molekülünde de karbon karbonla en fazla üçlü bağ yapabilir. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4 bağ ama dördüncüsünü farklı yöne doğru ne yapmıştır? Yapmıştır karbon elementimiz. O zaman karbon karbonla tekli, ikili ya da üçlü bağlar ne yapabilir? Yapabilir kıymetli gençler.
Bu şekilde karbon elementinin özelliklerini açıklamaya devam edelim bakalım. Çok sayıda karbon birbirlerine bağlanarak düz yapılar, zincirli yapılar ya da halkalı yapılar, düz zincirli yapılar, halkalı yapılar ya da dallanmış yapılar ne yapabilir? Oluşturabilir kıymetli gençler. Mesela şuradaki moleküle bakalım. CH3, CH2, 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 CH3. Burada görmüş olduğumuz bu yapı düz zincirli bir yapıdır. Gene şunun açık hali, bu yapı formülünün tam gösterilişi burada görmüş olduğumuz molekül. Görüldüğü gibi burada karbon CH3 çünkü 1, 2, 3, 4 bağ yapmış. Bu karbona bakalım. 1, 2, 3, 4 bağ yapmış. Bu yine 1, 2, 3, 4 yapmış. Her karbon kendi bağ sayısını 4 yapacak şekilde düz bir şekilde birbirlerine ne yapmışlar? Bağlanmışlar. Buna da yine düz zincir diyoruz. Şurada görmüş olduğumuz yapı da gene düz zincirli bir yapı. Biraz yer kazanmak amacıyla böyle biraz büzüştürerek de yapabiliyoruz, çizebiliyoruz burada. Gene bakın CH3 3 tane hidrojene bağlanmış, bir de bu 4. Mesela burada 2 tane hidrojene bağlanmış, bir de bu 3, bir de bu 4. Bakın gene karbon 4 bağ yapmış. Buna bakıyorum, karbon 2 tane hidrojene bağlanmış, 2, bir de bu 3, bir de bu 4. Karbonlar böyle 4 bağ yapa yapa ne yapıyorlar? Birbirlerine de bağlana bağlana uzuyorlar. Buna da gene düz zincirli yapı deniliyor. Şurada da her bir köşeyi bir karbon kabul edeceğiz kıymetli gençler. Bu şekilde de verilebiliyor bazen. Her bir köşede bir karbon olduğunu kabul edeceğiz. Dolayısıyla bir bağ burada. Dolayısıyla buraya 3 tane hidrojen ne yapılmış olur? Bağlanmış kabul edilir. 1, 2 bağ burada. Kaldı 2 bağı 4 olması için buraya da 2 tane hidrojen bağlanmış olduğu kabul edilir. Bu şekilde 4'e tamamlayacak şekilde köşelerde karbon olduğu ve o karbonların da 4'e tamamlayacak şekilde hidrojenlerinin bulunduğu farz edilir. Bu da yine düz zincire örnektir. Yani şurada görmüş olduğumuz yapıların hepsi düz zincirli karbonlara örnek olarak, organik bileşiklere örnek olarak verilebilir. Karbonlar birbirleriyle böyle görmüş olduğunuz gibi halkalı yapılarda da bağlanabilirler kıymetli gençler. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karbon halka oluşturacak şekilde, altıgen halka oluşturacak şekilde birbirlerine ne yapmışlar? Bağlanmışlar. Bakalım mesela buradaki karbon kaç bağ yapmış? 1, 2, 2 de hidrojene bağlanmış. 4, karbonumuz 4 bağ yapmış. Şuradakine bakalım hemen. 1, 2, 3, 4. 4 bağ yapmış. Çünkü karbon kararlı bileşiklerinde 4 bağ yapmaktadır. Ve bu 4 bağı kullanırken tekrar söylüyorum, ikili bağlar, tekli bağlar ya da üçlü bağlar yapabilir. 4 bağın 4'ünü de aynı yöne doğru ne yapamıyor? Yapamıyor. En fazla 3 bağı aynı yöne doğru yapıyor. Dördüncüyü farklı yöne yapmak koşuluyla. Gene bu da halkalı bir yapıdır. Bunda da gene gösterilmemiş neler oldu ama şu köşelerde ne kabul edeceğiz gene? Köşeleri birer karbon kabul edeceğiz. Şu şekilde kıymetli gençler. Ve karbonları yine 4 bağa tamamlamaya çalışacağız. Bakın 1 bağ, 2 bağ, şu 3 bağ, 4 olması için buna bir tane ne yaparım? Hidrojen bağlarım. Oldu 4. bağı. Gene şuradaki karbona bakıyorum. 1 bağ, 2 bağ, 3. bağ da bu. 4. bağ için buraya bir tane ne yapıyorum? Hidrojen bağlıyorum. Bu anlama geliyor. Yani bu şekilde gösterilse bile bu anlama geliyor. Dolayısıyla bu molekül benzen molekülü C6H6 molekülüdür. Şuradakine bakacak olursak kıymetli gençler, bu da C10H18'dir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karbon ve bu 10 tane karbona 18 tane de ne yapmış? Hidrojen bağlanmış. Karbonlar gene birbirlerine halkalı yapı oluşturacak şekilde bağlanmışlardır ve her karbonda 4 bağ vardır. Mesela şuradakine bakalım. Bir bura, bir de bura 2, bir de şu karbonla yaptığı 3, bir de şu hidrojenle yaptığını sayarsak 4 bağ gene ne yapmıştır? Oluşturmuştur kıymetli gençler. Ayrıyeten dallanmış yapılar da oluşturabilmektedirler. Mesela burada C10H22 molekülü örnek olarak verilmiş. Ne yapılmış? Böyle karbon karbona bağlanıp tekrar karbona bağlanmış. Sonra bu karbona yukarıya doğru, işte sağa doğru, aşağı doğru tekrar karbonlar bağlanıp sağa sola aşağı tekrar karbonlar bağlanmış. Bu tür yapıya da biz dallanmış yapı adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şunlar yani kısacası düz zincirli yapılar. Bunlar halkalı yapılar. Bunlar ise dallanmış yapılara örnek olarak veriliyor. Karbon kararlı bileşiklerinde 4 bağ yapmaktadır ama unutmuyoruz, 4 bağın 4'ünü de aynı yöne doğru yapamaz. En fazla 3 bağ aynı yöne doğru ne yapılıyor? Yapılıyor. Lewis formüllerini görürken bunu tekrardan işleyeceğiz kıymetli gençler. Peki karbon atomunun bu kadar çok birbirleriyle bağlanabilmesinin sebebi nedir diye soruyor. Mesela fosforlar neden bu kadar çok birbirlerine bağlanamıyorlar? Ya da karbonun altında silisyum var. Silisyum elementleri neden böyle milyonlarca birbirine bağlanıp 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 sonsuz sayıda birbirlerine bağlanamıyorlar? Bunun bir sebebi olmak zorunda. Bunun sebebi nasıl açıklanıyor? Neden karbonlar mesela 20 karbon, 30 karbon, 50 karbon birbirine bağlanabiliyor, 60 karbon bağlanabiliyor? Neden bu şekilde yapılar oluşabiliyor? Hatta 100 karbon milyonlarcası bile bağlanabilir birbirlerine. Şuradan enerjileri inceleyecek olursak, bu arada enerjilerin kesin değerlerine de ulaşamadım kıymetli gençler. Her kaynak farklı almış bu enerji değerlerini. Ben de böyle bir azizliğine uğradım yani konunun. Neyse gene de bakalım. Karbon karbon bağının enerjisi devlet kitabını baz kullandım. 347 kilojül bölü mol. İkili bağı olursa 615 enerjisiymiş. Üçlü bağ olursa 812'ymiş enerjisi. Ama fosfor fosfor arasındaki bağa bakıyoruz, enerjisi 197. Kükürtle kükürt arasındaki 268, silisyumla silisyum arasındaki 340. Görüldüğü gibi burada en yüksek enerjiye sahip olan bağlar karbon karbon arasındaki bağlar. Yani şu üç grup en yüksek enerji. Bağın enerjisinin yüksek olması ne demek? Benim bu bağı kırabilmem için çok fazla enerji gerekiyor demek. Ya da bu bağ oluştuğunda çok fazla enerji açığa çıkmış anlamına gelmektedir. Bir bağ oluştuğunda çok fazla enerji çıkıyorsa ya da o bağı kırmak için çok enerji gerekiyorsa o tür bağlar kararlı bağlardır kıymetli gençler. Dolayısıyla karbonun karbonla yapmış olduğu bağların enerjisinin yüksek olması karbon karbon bağlarının diğer bağlara göre daha kuvvetli, daha güçlü, daha kararlı bağlar olmasını ne yapmaktadır? Sağlamaktadır kıymetli gençler. O zaman şöyle diyelim hemen. Karbon karbon tekli bağ, karbon karbon ikili bağ ya da karbon karbon üçlü bağının enerjisi diğer bağların enerjisinden fazladır. Bu yüzden de karbon ile karbon arasındaki bağ oluştuğunda çok enerji açığa çıkar.
Bu karbon-karbon bağlarının kararlı olmasını, yani karbon-karbon bağı oluşurken fazla enerji açığa çıkması bu bağın kararlı olmasını sağlar. Kolay kopmayan, çok enerji istiyor çünkü kolay kopmayan bir bağ olmasını, sağlam bir bağ olmasını sağlar. Böylece kopma olmaksızın çok sayıda karbon birbirine ne yapabilir? Bağlanabilir. Oysa ki fosfor, silisyum, kükürt gibi elementlerde sınırlı sayıda birbirlerine ne yapabiliyorlar? Bağlanabiliyorlar ama belli bir yerden sonra artık birbirlerine bağlanamıyorlar. Enerjilerini kaybetmiş oluyorlar kısacası bir nevi. Birbirlerine bağlanamıyorlar belli bir yerden sonra. Peki burada yaptığımız izahlar nelerdi? Burada aslında milyonlarca çeşitlilikte organik bileşik oluşumunun sebebi nedir? Bunu açıkladık. Karbonun kararlı bileşiklerinde 4 bağ yapabilmesi. Ayrıyeten karbonun hem ikili hem üçlü hem tekli bağlar yapabilmesi. Ayrıyeten karbonun halkalı, düz zincirli ya da dallanmış bağlar yapabilmesi. Ayrıyeten karbon-karbon bağının enerjisinin yüksek olması, kopmasının zor olması ve ayrıyeten karbon-karbon bağının yüksek enerji açığa çıkardığı için kararlı bağ olması anlamına ne yapmaktadır? Gelmektedir kıymetli gençler. Yani bağ enerjisi yüksek, kopması zor ve kararlı bir bağ. Bu yüzden de milyonlarca çeşitlilikte organik bileşik ne yapabiliyor? Oluşabiliyor kıymetli gençler. İki tane de soru cevaplandıralım ve konumuzu bitirelim. Üç tane sorumuz varmış. Karbon elementi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Ametaldir demiş. Evet, karbon bir ametaldir. CH4 bileşiğinde kovalent bağlar vardır. CH4 bileşiğine baktığımız zaman şu şekilde bir bileşiktir. Baktığımız zaman ametal hidrojenimiz, karbonumuz da ametaldir. Ametalle ametalin elektronları ortaklaşa kullanarak yaptığı bağlara kovalent bağ diyorduk. Dolayısıyla bunda kovalent bağlar vardır. Doğru. Karbonun iyonik bileşikleri de vardır. Evet kıymetli gençler. Mesela CaC2 kalsiyum karbür diyoruz biz buna. Karbonun birçok metalle yaptığı bileşik iyonik karakter göstermektedir. Kendisi ametaldir. Metallerle yapmış olduğu bileşiklerde elektron alışverişi söz konusu olacaktır. Dolayısıyla iyonik bileşikleri de nedir? Vardır kıymetli gençler. Elektron dizilimi 2p2 ile biter. Evet, zaten şöyle yazmıştık. Karbon 6 idi. 1s kare, 2s kare, 2p2. Son yörüngede de 4 elektronu vardı. 2p2 ile bitiyordu. Bu da yine doğrudur kıymetli gençler. Sadece karbon ile ikili üçlü bağlar yapar. Bu yanlıştır kıymetli gençler. Yanlış olan şıkkımız bu. Çünkü karbon elementi diğer karbonlarla tekli, ikili, sonra üçlü bağ yapabildiği gibi karbon elementi bakın oksijenle de ikili bağlar yapabiliyor. Ayrıyeten karbon elementi azotla da ne yapabiliyor? Üçlü bağlar yapabiliyor. Yani farklı elementte fosforla da mesela üçlü bağlar yapabilir.
Farklı elementlerle de ikili üçlü bağlar artık ihtiyaca göre ne yapabiliyor? Yapabiliyor. O yüzden E şıkkı yanlış olur. Aşağıdaki bilgilerden hangisi karbonun milyonlarca bileşik oluşturabilmesinin sebeplerinden değildir demiş. Sebep olmayan. Karbonun 4 tane bağ yapabilmesi, evet bu milyonlarca bileşik oluşturmasını sağlar. Karbonun tekli, ikili ve üçlü bağlar yapabilmesi, evet bu da çeşitliliği gene artırır. Karbonun düz halkalı dallanmış yapılar yapabilmesi, evet bu da çeşitliliği gene artırır. Karbon-karbon bağlarının enerjisinin düşük olması, hayır kıymetli gençler. Karbon-karbon bağlarının enerjisi zaten düşüktür demedik. Karbon-karbon bağlarının enerjisi yüksektir diğerlerine göre, yani benzer ametallerle karşılaştırıldığı zaman yüksektir. Bu da kopmadan düz halkalı zincirler oluşturabilmesini ne yapabiliyor? Sağlıyor, biliyor. Dolayısıyla bu sebeplerden biri değildir. Karbon-karbon bağlarının kararlı olması. Evet, biraz önce enerjisi yüksek olduğu için kararlı olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik kıymetli gençler. Bu da doğru bir bilgi olmuş oldu. Yanlış şıkkımız D şıkkıdır. Şuna bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisinin oluşması mümkün değildir bu öğrendiğimiz bilgilere göre? Hemen gelin bakalım. Yani bu soruda muhtemelen ne yapıyor? Karbonun ya 4 bağdan daha fazla bağ yapmasını ya da üstüne basa basa aynı yöne doğru 4 bağ yapılmıyor demiştik. En fazla tekli, ikili, üçlü bağlar yapılabiliyor. En fazla üçlü bağ yapılabiliyor demiştik. Bunlardan birinin değerlendirilmesini isteyecek bizden. Evet, karbon karbonla bağlanıp bakın 1, 2, 3, 4 bağ toplam 1, 2, 3, 4 bağ. Bu olur. Mümkündür. Zaten etan moleküldür. İleride ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şuna bakalım. Bu da yine düz zincirli bir yapı görüldüğü gibi. Kontrol edelim. 3 tane hidrojen, bir de bu 4. 2 tane hidrojene bağlanmış buradaki karbonumuz. Bir de buralara 4. Bakıyorum hemen şunu kontrol ediyorum. 2 tane buraya, 2 de hidrojen 4. 2 kendi hidrojene bağlanmış. 2 de şunlar 4. Buna bakıyorum. 2 hidrojene, 2 de şu bağlar 4. Hepsinde 4 mü diyor, onu kontrol ediyorum. Burada da gene 2 tane buraya, 2 buraya 4. 3 tane hidrojene bağlanmış bir karbon, bir de buraya bağlanmış 4. Dolayısıyla hepsi 4 bağ yapmış. Kararlı bir yapı oluşturmuş. Gene buradakilere bakıyorum. Bakın 2 hidrojene bağlanmış. 2, bir de bu 3, bir de bu 4. Hepsi öyleler zaten. Dolayısıyla bu da gene olabilir. Bu olabilir, bu olabilir. Buna bakıyorum hemen. Karbonun yaptığı bağ sayısına bakıyorum. Karbonun 1, 2, 3, 4 ve oksijenle ikili bağ yapmış. Yapabilir, mümkündür. Zaten buna formaldehit demiştik biz. Bu da mümkündür kıymetli gençler. Şuna bakalım hemen. Ne yapmış? Bakın 1, 2, 3, 4 bağ aynı yöne. Aynı yöne doğru en fazla 3 bağ yapabiliyorduk. Aynı elementle daha doğrusu en fazla 3 bağ yapabiliyorduk. Tutmuş bir de bu tarafa doğru yapmış. Dolayısıyla son yörüngesinde kaç elektron olmuş? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oysa ki son yörüngesini 8'e tamamlamaya çalışacaktık kovalent bağlarda. Bu hatalı olandır. Üstüne basa basa aynı yöne doğru 4 bağ yapılmaz demiştik. Dolayısıyla burada bir de karbon bir hata daha var. 1, 2, 3, 4, 5 bağ yapmış. Bu da gene kararsızlıktır. Dolayısıyla burada mümkün olmayan D şıkkıdır kıymetli gençler. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde de karbon elementinin allotroplarını, doğadaki farklı şekillerini işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.